Merhaba arkadaşlar. Ben Salih ve bugün e, harita yapacağız. Şu gördüğünüz harita oluşturucu şeyine tıklayıp o öyle harita yapacağız. Hemen başlayalım. Şimdi burada benim yeni harita oluşturalım. Ne yapalım? Hmm, ne yapalım? Ne yapalım? Soygun yapalım. Ya da yok ya. Başka bir şey yapalım dur. Hmm, savaş topu yapalım. Aynen. Oluştur diyelim. Hemen. Ha, ismi yokmuş. Ne yapalım? Top yapalım. <laughs> Başka isim gelmedi. Oluştur. Tamamdır. Şimdi şurada şöyle gördüğünüz gibi böyle harita oluştu. Şuraları şöyle şey yapalım. Şeyler ekleyelim. Dur. Şunları silelim. Dur. Şu iki kaktüse, yok kaktüsler uymadı ya. Hmm. Şuralara şöyle şeyler ekleyelim. Yok, kuru kafa uymaz. Hmm. Şöyle kutular ekleyelim. Belki Daryl buralara saklanır. <laughs> Daryl alan varsa. Şimdi bakın. Burada kırın hmm, şuralara azıcık şey daha ekleyelim. Gördüğünüz gibi bakın. Burada şeyin önlemleri var. Ama diğer takımda önü bomboş. Buralara biraz şey ekleyelim. Ama şuraları silelim. Şuralar tatsız oldu. Hı. Tamam. Şuralara şöyle çitler ekleyelim. <clears throat> Diğer tarafa da ayrıca. Şuraları silemiyoruz ya. Heh. Sil şöyle. Aynen şu şekilde şuraları da kaldıralım.
Lan. Garip. Aman. Şuraları yerleştirelim. Çubuklar. Okey, şimdi. Şuracık saklanma yeri yerleştirelim. Şöyle. Dur. Hı. Hmm. Başka nerelere bir şey ekleyelim. Şuralara azıcık kutu koyalım. Çok saçma durmadı mı ya? Sil şuraları. Hı. Hı, şuraya şöyle. Bence oldu. Aynen oldu. Hmm. Şimdi başka ne ekleyebiliriz? Şu şeyleri, şunları bir al. Şuraya koy, tamam mı? Aynen. Lan Allah. Belanı ya. Adam gibi. Adam gibi koyak şunu ya. Ya Allah'ım. Allah şükür ya. Şunları da al. Şunları da kaldır. Getir. Kulenin ucuna. Tamam, okey. Şimdi kaydet diyelim. Çık diyelim, çık. Gördüğünüz gibi top haritamız oluşturulmuş şu. Gördüğünüz gibi. Bununla bir dostluk savaşı atalım bence. Hemen. Hepsi bot tabi. <clears throat> Ee, şöyle başlayalım.
<clears throat> Heh, tamam. Bakalım haritamız nasıl olmuş.
And beauty.
Güzel bence. Oha. <laughs> Lan lan lan.
That's gotta hurt.
Gel lan. Lan top ortadan niye almıyorsunuz mallar? Tam gerçekten botsunuz. Evet, gerçekten botlar. Ya malsınız siz ya. Ya malsınız ya.
Brawn and beauty.
Bir dakika lan, ben niye oynuyorum ki? Bir şey kazanmayacağım. Çık lan. Neyse. Arka. Oo, çok az kalmış. İkisine de çok az kalmış. Bari arkadaşlar şey bir tur daha oynayalım, sonra videoyu kapatalım.
Brawn and beauty.
Şuraya bul pustu gördüm. Ama oha! Bu ne şimdi? Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük buraya kadardı. Videomu beğenmişsinizdir inşallah. Hmm, abone olup like atıp videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.